Kazakistan'ın başkenti Astana'da düzenlenen Dünya Göçebe Oyunları'nın üçüncü gününde Türk stili atlı okçuluk disiplininde sporcumuz Yiğit Kerem Kekeç gümüş madalya kazandı. Gökbörü'de ilk kez yarışmalara katılan atlı spor takımımızsa Amerikalı rakiplerini yendi.
Kazakistan'ın ev sahipliğinde gerçekleştirilen beşinci Dünya Göçebe Oyunları'nın üçüncü gününde gümüş madalya geldi. Sporcularımızdan Yiğit Kerem Kekeç, Türk stili atlı okçulukta gümüş madalya kazandı. Kazakistanlı rakibi Eralhan Aykoz altın madalya sahibi olurken, Kazakistanlı sporcu Aytbek Sarıbay ise bronz madalyanın sahibi oldu. Müsabakaya yirmi yedi ülkeden yetmiş sekiz sporcu katıldı.
Birinci günden itibaren e, kıyasa mücadele ediyoruz. Birinci gün e, kıl payı bir takım arkadaşım e, İsmail e, dört, üçüncülüğünü kaçırdı. İkinci gün ise e, ikimiz de saliselerle üçüncülüğü kaçırdık. E, şu, bugün de ise çok şükür ikinci olduk.
beşinci Dünya Göçebe Oyunları'nda düzenlenen Gökbörü oyununa ilk kez katılan sporcularımız Amerikalı milli sporcularla karşılaştı. Oldukça çekişmeli geçen yarışta Gökbörü takımımız yüksek performans sergileyerek Amerika Birleşik Devletleri'ni iki bir skorla yendi.
Asıl e, maksat ülkeler arasındaki kardeşlik bağını güçlendirmek, e, sevincimizi paylaşmak ve burada da siz tribünlerde de izliyorsunuz ki bütün ülkeler birbirini destekliyor, seviyor, alkışlıyor. Bu çok büyük bir onur, büyük bir mutluluk.
Eleme turlarına Türkiye'nin yanı sıra Kazakistan, Amerika Birleşik Devletleri, Rusya, Özbekistan, Kırgızistan, Macaristan, Çin ve Moğolistan'dan yüz dört sporcu katılıyor.